Sanayi TV ekranlarınıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Üniversitesi Teknoloji Geliştirme Bölgesi Genel Müdürü Doçent Doktor Murat Erhan Balcı ile birlikte olacağız. Balıkesir Teknokent'i konuşacağız. Murat Bey, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, hoş bulduk Ümit Bey. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Çok ilginiz alakanızdan dolayı Teknokentimize teşekkür etmek istiyorum. Kendimizi tanıtma fırsatı verdiğiniz için çok mutlu olduk. Teşekkür ederiz.
Evet, biz teşekkür ederiz Murat Bey. Murat Bey, tabii biraz sizi tanıyalım, hem şahsınızı tanıyalım. Ona paralel olarak da aynı zamanda Teknokent'te neler yapıyorsunuz? Teknokent'inizi biraz anlatır mısınız?
Elbette, elbette. Ben 2001 yılında Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliğinden mezun oldum. Devamında 2004 ve 2009 yıllarında Gebze Yüksek Teknoloji Enstitüsü Elektronik Mühendisliği bölümünden sırasıyla yüksek lisans ve doktora derecelerimi aldım. Balıkesir Üniversitesi'nde 2010 yılında Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümüne öğretim üyesi olarak atandım. Akademik hayatımda çeşitli DPT projeleri, Sanayi Bakanlığı destekli projeler, tübitak projelerinde yürütücü ve araştırmacı olarak görev aldım. Devamında AB projelerinde eğitmen olarak görev aldım. Birçok üniversitede Ar-Ge projesi nasıl hazırlanır, onun üzerine eğitimler verdim. Ve Mart 2019'dan itibaren de bu tecrübelerimi aktarabileceğimi düşündüğüm Balıkesir Teknokent'te Genel Müdürlüğü yürütmekteyim. Bununla birlikte Teknokent'imiz ise Balıkesir Üniversitesi Teknoloji Geliştirme Bölgesi Yönetici AŞ'miz 31 Ağustos 2015 tarihinde kuruldu. Ortaklarımız arasında Balıkesir Üniversitesi, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, Balıkesir Organize Sanayi Bölgesi, Balıkesir Sanayi Odası, Balıkesir Ticaret Odası, Balıkesir Ticaret Borsası, Bandırma Ticaret Borsası, Bandırma Organize Sanayi Bölgesi ve Burhaniye Ticaret Odası bulunmaktadır. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın hibe destekleriyle Ağustos 2019 tarihinde tamamlanan 10.000 metrekare kapalı alana sahip binamız teslim aldıktan sonra devamında çok hızlı bir şekilde organizasyon yaparak Ekim 2019'da biz faaliyetimize başladık. Bu vesileyle, bu röportaj vesilesiyle Teknokentimizin yapımındaki hibe desteklerinden ve devamında faaliyete geçmemiz sırasındaki desteklerinden dolayı da Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'a ve diğer bakanlık yetkililerine de şükranlarımı sunuyorum, saygılarımı arz ediyorum.
Evet. Murat Bey, o zaman anladığımız kadarıyla siz yeni aslında faaliyete geçmiş bir teknokentsiniz. Peki Teknokent'in içerisinde doluluk oranınız nedir? Yüzde kaç dolu şu anda?
Şu anda %30 doluluk oranına sahibiz. Geçtiğimiz bir yıllık süre içerisinde 16 tane firmanın Teknokent'e kabulünü yaptık. Bununla birlikte ön kuluçka birimimize 8 tane girişimcinin iş fikrini kabul ettik. Yaklaşık 10 firmayla da iletişim halindeyiz. 2020 yılı sonu doluluk hedefimiz ise pandemi olmasıyla birlikte biz işlerimizin düzgün gittiğini düşünüyoruz. %50 doluluk oranıdır. Teknokentimizdeki firmaların sektörel bazdaki durumundan da bahsetmek gerekirse firmalarımız yazılım, oyun, elektrik, elektronik, makine, yenilenebilir enerji ve kimya sektörlerinden oluşmaktadır şu an için.
Evet Murat Bey, ben çok özür dilerim, lafınızı bölmek istiyorum. Şimdi tabii ki teknokentler aslında kuruluş yapıları çok eski. Yani 2000 yıllarına dayanıyor. Bu esnada tabii ihtisas teknokentler de söz konusuydu. Artık birçok teknokent kendini belli bir alanda uzmanlaştırmaya başladı. Siz yeni bir teknokent olarak kendinizi 3 ya da 4 yıl sonra ya da %100 dolu ulaştığınız zaman ya da öyle bir amacınız var mı? Yani belli bir sektörde kümelenmeyi ya da belli bir sektörde uzmanlaşmayı düşünüyor musunuz?
Evet, şöyle diyebilirim. Aslında biz Teknokent olarak şunu net bir şekilde, net bir şekilde biliyoruz. Her sektörde Ar-Ge'ye ihtiyaç var ve her sektörde Ar-Ge yapılabilir.
Evet.
Milli teknoloji hamlesi de aslında bunu gerektirir. Her konuda en iyi ürünü, en gelişmiş ürünü ülkemize kazandırmamız gerekir. Bununla birlikte Balıkesir'in güçlü tarafları var. Örneğin tarım makineleri, örneğin yenilenebilir enerji. Bu noktada biz her iki sektörde de ileriki yıllarda kümelenme faaliyeti düşünüyoruz. Özellikle yenilenebilir enerji alanında biraz daha umutluyuz, güçlü hissediyoruz. Bunun sebebi ise Kalkınma Ajansı'nın koordinatörlüğünde ve üniversitemizin ortaklığında gerçekleşmiş ve gerçekleşmekte olan yenilenebilir enerji sektöründeki tekniker ve mühendis ihtiyacını karşılamaya yönelik projeler var.
Evet.
Projeler neticesinde bu projeler neticesinde üniversitemizde bir eğitim merkezi kurulacak. Böyle bir insan kaynağının olduğu yerde de bence yenilenebilir enerji sektöründeki firmalar Teknokentimize kümelenme noktasında rağbet gösterecektir diye düşünüyorum.
Evet.
Murat Bey, tabii özellikle firmalar açısından baktığımız zaman tabii biraz önce eğitim noktasında da Ar-Ge projesi nasıl yazılır noktasında eğitim çalışmanız da söz konusu. Bu anlamda Balıkesir Teknokent'teki firmaların birebir bu konunun eğitimini verdiğiniz için şanslılar esasında sizin orada genel müdür olmanız ama firmaların bir açısıyla analiz ettiğiniz zaman Ar-Ge projesi yazma ya da farklı bir proje yazma noktasında deneyimleri sizce nasıl?
Elbette bizim Teknokentimizdeki firmalar daha çok küçük ölçekli. Hani yolun başında, ama şunu söylemek istiyorum. Biz Milli Teknoloji Hamlesi Seferberliği'nde şunu şöyle düşünüyoruz. Kesinlikle firmalara bir okul rolü biçiyoruz kendimize Teknokent olarak. Ne yapıyoruz? Hiç bu firmaları başvuru sırasında ve başvuru sonrasında motivasyonunu bozmuyoruz. Bilakis motivasyonunu arttırıyoruz, bilgilerimizi arttırıyoruz, çeşitli eğitimler düzenliyoruz. Hatta birebir hazırladıkları projeleri okuma ve bir nevi kontrol mekanizması kurduk. Bu mekanizma sayesinde onların gelişimine katkıda bulunuyoruz. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Biraz evvel dediğim gibi benim meslek hayatımda çok sayıda proje hazırlamışlığım, yürütücülüğünü akademik olarak yürütücülüğünü yapmışlığım var. Bu noktada şunu iyi biliyorum ki bu bir süreç. Bir anda bir firma çok iyi proje hazırlar hale gelemez. Bu bir tecrübeler bütünü. Dolayısıyla biz bu tecrübeler bütününü yavaş yavaş firmalarımıza sağlamaya çalışıyoruz.
Evet. Murat Bey, tabii bu anlamda pandemi süreci yaşıyoruz. Pandemi süreciyle de özellikle yerli milli üretim noktasında biraz önce milli teknoloji hamlesinden de bahsettiniz. Bu anlamda Teknokent'te yapılan yerli ve milli ürün üretim noktasında firmaların başvuruları, talepleri, istekleri ve benzeri konular var mı acaba? Yani yerli ve milli üretim Teknokentinize ne aşamada?
Elbette. Elbette, elbette. Şimdi şöyle diyeyim, bizim bazı firmalarımız bu konuda çeşitli çalışmaları var. Biz Teknokent olarak onları yönlendirmeye de çalışıyoruz burada.
Hı hı.
Böyle bir hizmetimiz de var. Gerek sosyal medya üzerinden, gerek internetteki araçlardan, gerek akademik veri tabanlarından çeşitli ürünlerin taramasını biz Teknokent olarak yapıyoruz. Ve onlara böyle bir ampul yakma, bir fikir sunma noktasında da önerilerimiz de oluyor. Ama firmalarımız da yine söylüyorum kendileri de çok enteresan ürünler ortaya koyuyor.
Dolayısıyla bu çalışmalar Teknokent'imizde yürüyor.
Evet.
Olması gereken de bu zaten.
Evet. Biraz önce Balıkesir Teknokenti'nin coğrafi konumundan da mütevelli yenilenebilir enerjinin önemli olduğunu bahsettik. Milli teknoloji hamlesinin bir nevi bir tarafında da aslında savunma sanayi de çok önemli. Savunma sanayinin işte ülkemizde son dönemde gelişmesiyle birlikte aslında savunma sanayine paralel olarak da yazılım, teknokentlerin vazgeçilmez sektörü alanlarından bir tanesi yazılım söz konusu. Bu alandaki siz savunma sanayinin gelişim sürecinde yazılım sektörünün ne gibi katkısı var sizce?
Yazılım ileri teknolojide vazgeçilmez bir araç. Bu aracı da iyi kullanmak gerekiyor. Bu noktada Balıkesir ilinde yazılım sektörüne yönelik firmalar sınırlı sayıda. Bunların önemli bir kısmı da ancak Teknokentimizde yer almaktadır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yazılım sektöründe geliştirmek istiyorsak biz öncelikle insan kaynağını sağlamak zorundayız.
Hı.
İnsan kaynağını firmalara yönlendirmek zorundayız. Bu noktada biz Balıkesir Üniversitesi'nin Bilgisayar Mühendisliği Bölümü öğrencileri ve Balıkesir Üniversitesi Eğitim Fakültesi Bilgisayar ve Eğitim Teknolojileri öğrencilerini stajyer mühendis ve benzeri uygulamalarla Teknokent firmalarımıza ısındırmaya çalışıyoruz. Teknokentimizin ekosistemine dahil etmeye çalışıyoruz. Devamında nihai amacımız şu, bu öğrenciler mezun olduktan sonra kendi firmalarını kursunlar Teknokent'te, Teknokent yapısını iyi tanısınlar veya bu firmalarda nedir? Çalışsınlar istiyoruz. Bu şekilde biz yazılım sektörünün gelişmesine katkı sağlayacağımızı düşünüyoruz. Sadece yazılım da değil, ben oyuna da çok önem veriyorum.
Evet.
Zira oyun dediğimiz şey aslında simülatörlerin bir nevi ilk basamağı.
Evet.
Biz yazılım ve oyun sektörünü beraber ele alarak gelişimine çok büyük önem veriyoruz.
Hı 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 hı.
Şunu da söylemem lazım. Tabii bu bölümler birinci derecede dikkatimizi çekiyor bu sektör için ama yazılım ve oyun sektörü aslında bu bölümlerle de sınırlı da değil. İlgi duyan, kendini geliştirmek isteyen birçok kişi bu konuda çeşitli aşamalarında görev alabilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla biz Teknokent bünyemizdeki bu konuda uzman personelimiz aracılığıyla ve Teknokentimizdeki yine firmaların çalışanları aracılığıyla Teknokentimizde belirli periyotlarla eğitimler vermek istiyoruz.
Aslında pandemi olmasaydı bu eğitimlere başlayacaktık.
Evet.
Eğitimler vermek istiyoruz. Bu eğitimlerle Balıkesir ilindeki konuya ilgi duyan kişilerin gelişimini amaçlıyoruz. Belki de bunlardan da çeşitli firmalar ortaya çıkacaktır. Bu şekilde biz Teknokent'in yazılım sektörüne katkısını arttırmaya çalışıyoruz.
Evet. Murat Bey, tabii bir üniversitenin içinde kurulmuş bir teknokentsiniz. Ben en çok merak ettiğim şeylerden bir tanesi üniversite öğrencilerinin biraz önce bazı bölümlerin özellikle yazılım noktasında çok ilişkili olduğunu söylediniz. Üniversite öğrencilerinin ya da bir nevi girişimci diyelim, girişimcilerimizin ya da fikir sahibi olan kişilerin Teknokent, Ar-Ge, inovasyona veyahut da Teknokent'in içerisinde bulunacak sektörlere ya da Teknokent'e bakış açısı nasıl bir gözleminiz var acaba?
Çok olumlu. Bizim ön kuluçka bölümümüzde faaliyet gösteren 8 girişimciden biri ikisi dışındaki hepsi öğrenci. Öğretim üyelerimiz de çok ilgili, onu söyleyeyim.
Evet, orada nasılsınız acaba? O alanda nasılsınız?
Öğretim üyeleri de çok ilgili. Şu anda 6 firmamız öğretim üyesinin kurduğu, öğretim üyelerinin kurduğu firmalar. Öğretim üyeleri ve öğrencilerin ilgisine biz büyük önem veriyoruz. Aramızdaki ilişkiyi daha da geliştirme açısından ne yapıyoruz mesela?
Evet.
Balıkesir Üniversitesi'ndeki öğrenci kollarının ileri teknoloji üretimine yönelik yarışmalar düzenleniyor biliyorsunuz ülkemizde. Bu yarışmalara katılımları sırasında sponsorluk desteği veriyoruz.
Evet.
Böylece aramızda böyle güzel bir yardımlaşma oluyor. Bu yardımlaşma neticesinde de Teknokentimize bakış açıları tabii olumlu oluyor. Stajyer mühendis programı sayesinde yine Teknokent firmalarımızda bazı öğrenciler çalışmakta. Öğretim üyeleri tarafında ise gelen firmalarımıza danışmanlık hizmeti noktasında da biz çok aktifiz. Zira gelen firmalarımız eğer danışman isteği talep ederlerse veyahut biz öyle bir gereklilik, öyle bir olsa iyi olur şeklinde bir şey görürsek eğer ne yapıyoruz? Bu firmaları konu üzerine hemen bir araştırma yapıp uzman danışman hocalarımızla, öğretim üyelerimizle bir toplantı çerçevesinde buluşturuyoruz ve bu toplantılarda emin olun çok olumlu geçiyor, çok faydalı oluyor. İki tarafta çok güzel bir ilerleme görüyoruz biz.
Evet. Murat Bey, bir özel bir soru sormak istiyorum size.
Tabii, buyurun.
Aslında şimdi tabii teknokentler özellikle büyük illerde çok çabuk hızlı bir şekilde ilerleyebiliyor. Büyük şehirlerde özellikle Ankara, İstanbul, İzmir gibi. Ama bir de bir taraf bir şekliyle de aslında daha Anadolu'da, daha işte küçük şehirlerde olan teknokentler ise bir anlamda tabii ki çok başarılılar. Bence bölgesine, eldeki imkan olanaklarına çok başarılılar. Burada bir büyüme endeksinde biraz da bir şey var. Bir farklılık söz konusu.
Evet.
Bununla paralel olarak bunları geliştirmek için, yani siz Kocaeli gibi bir yerde orada öğretim görevliliği yapmışsınız. Oranın sanayisini, o aslında ekosistemi iyi biliyorsunuz ama bir taraftan da Balıkesir'desiniz.
Evet.
İkisini karşılaştırdığınız zaman buradaki dengeyi nasıl sağlayabiliriz? Ya da sağlamak lazım mı?
Tabii denge önemli. <laughs> Denge önemli. Açıkçası Anadolu teknokentlerinin gelişmesi nüfusun ülkemizde homojen dağılımı açısından da önemli.
Önemli.
Sanayinin homojen bir şekilde ülkemize yayılması bakımından da önemli. Biz burada nasıl bir strateji güdüyoruz? Bir kere çok büyük bir performans gerektiriyor. Ekstra efor sarf ediyoruz açıkçası. Ne yapıyoruz? Ar-Ge'nin önemi, Ar-Ge'nin vazgeçilmezliği, Ar-Ge olmazsa firmaların uzun vadede varlıklarını sürdürme noktasında sıkıntılar yaşayacağını çeşitli eğitimlerle karşı tarafa iletiyoruz. Firmalara iletiyoruz, girişimcilere iletiyoruz. Ayrıca devletimizin bu konudaki çok büyük destekleri var. Gerçekten ben bu konuda devletimize şükranlarımı sunuyorum. Çok büyük destekleri var. Bu desteklerden de haberdar ediyoruz. Teknoloji geliştirme mevzuatındaki desteklerden de haberdar ediyoruz ve aslında şehrimizdeki bu konudaki farkındalığı arttırmaya çalışıyoruz ve insanlarda da önemli bir gelişme var bu noktada. Birebir görüşmelere çok önem veriyoruz. Sanayi odaları, ticaret odaları, organize sanayi bölgeleri, serbest mali müşavirler odası yöneticileriyle, Kamu Üniversite Sanayi İşbirliği Kurulu üyeleriyle çok iyi bir iletişimimiz var. Onlardan da destekler, çok büyük destekler görüyoruz. Onlar yönlendirme yapıyor. Onlara da belirli aralıklarla gelişimimizi anlatan toplantılar düzenliyoruz. Böylece olaya çok kapsamlı bakarak şehrimizdeki farkındalığı arttırmaya çalışıyoruz. Şu an içinde bir yıllık gelişimimizden de görüldüğü üzere gerçekten Anadolu Teknokentleri için önemli bir gelişimdir bu. Gelişmeden görüldüğü üzere bizim şu an için gayet başarılı olduğumuzu söyleyebiliriz bu noktada.
Murat Bey, yatırımcılar, girişimciler neden Balıkesir Teknokent'i seçsinler efendim?
Neden seçsinler? Hemen onu söyleyelim. Neden seçsinler? Bir, bizim bünyemizdeki firmalarla iletişimimiz ve onlara azami oranda fayda sağlama motivasyonumuz çok yüksek.
Bir firma, bir girişimci Teknokentimize kabul olduğu andan itibaren bir anlık iletişim aracı grubuna üye oluyor. O grupta biz de varız. Ve ne yapıyoruz? Sürekli bilgi akışı ve koordinasyon sağlıyoruz bu şekilde. Peki bu koordinasyon, iletişim neye yol açıyor? Onların ihtiyaçlarını daha iyi anlayabiliyoruz. Daha iyi ölçebiliyoruz. Ve hemen aksiyon alabiliyoruz. Örneğin bu ihtiyaç görüşmeleri neticesinde, iletişim neticesinde biz çeşitli üniversitelerin merkez laboratuvarlarıyla Teknokent firmalarımıza test ve ölçüm sırasında indirim sağlanması üzerine protokoller yaptık.
Hı hı.
Bu gerçekten önemli. Özellikle küçük firmalar için çok önemli. Devamında yine İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzle ve Balıkesir Organize Sanayi Bölgesi Teknik Eğitim Merkezi ile ilimizdeki teknik liselerin ve yine Organize Sanayi Bölgesi'ndeki Teknik Eğitim Merkezi'nin atölye ve laboratuvarlarının firmalarımızda açılması üzerine protokol çalışmaları başlattık. İnşallah bu protokol çalışmaları tamamlandığı takdirde Teknokent firmalarımız belki de Türkiye'deki sayılı büyüklükteki bir prototipleme atölye ağına sahip olacaktır. Devamında biz Teknokentimizdeki firmaların ürettiği ürünlerin sosyal medya hesaplarımızdan tanıtımını yapıyoruz.
Hmm.
Bu da önemli. Neden önemli? Çünkü küçük firmalar için bu tanıtım faaliyetleri kayda değer bir işlem, kayda değer bir çalışma diye düşünüyorum. Çünkü bu konuya ekstra para harcamalarının önüne geçmiş oluyoruz. Bunu ücretsiz yapıyoruz çünkü biz. Lokal melek yatırımcı ağımızı kurmaya çalışıyoruz. Bunda da başarılı olacağımıza inanıyorum. Çünkü organize sanayi bölgeleri, sanayi odaları, ticaret odaları bizim ortaklarımız arasında. Dolayısıyla ortam bu noktada çok müsait diye düşünüyorum. Diğer taraftan Teknokentimiz yeşil bir kampüs içinde, Balıkesir Üniversitesi'nin kampüsü içinde. Bu kampüs içindeki spor alanları, yemekhane, konuk evi, kütüphane, tıp fakültesi gibi hususlar firmalarımıza açık. Özellikle şunu söylemek istiyorum, spor tesisleri ücretsiz. Yine kampüs içinde mühendislik ve fen edebiyat fakülteleriyle meslek yüksekokulları mevcut. Bunlar önemli mi? Elbette önemli. Firmaların bünyesinde kaliteli insan kaynağına erişim, insan kaynağını bünyelerinde tutabilme ve onlardan azami verim elde edebilme açısından bunlar bence çok faydalı faktörler.
Evet.
Dolayısıyla Teknokentimiz genç bir teknokent olmasına rağmen girişimcilere ve firmalara çok cazip avantajlar sunmaktadır.
Evet. Murat Bey, son olarak ben Teknokentinizin yakın zamanda, yakın gelecekte gerçekleştirmeyi düşündüğünüz, planladığınız projeleriniz var mıdır acaba?
Evet, biraz evvel söylediğim gibi biz tarım makineleri ve yenilenebilir enerji sektöründe kümelenme faaliyetlerini yakın gelecekte başlatmak istiyoruz. Yine daha önce söylediğim gibi özellikle yenilenebilir enerji sektöründe üniversitemizin ortak olduğu Avrupa Birliği eğitim projeleri kapsamında bu konuda başarıya ulaşacağımıza noktasında çok umutluyum. Tarım makineleri noktasında da umutluyum. Ancak bu biraz daha bir adım daha öne çıkıyor yenilenebilir enerji sektörü. Bununla birlikte kümelenme faaliyetleri dışında lokal melek yatırımcı ağına kurmaya önem veriyoruz.
Hı hı.
Çünkü ekonomik durumu yeterince olmayan ancak çok parlak fikirleri olan girişimcilere fırsatlar sunmayı çok önemsiyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Son olarak da Teknoloji Transfer Ofisimizin organizasyonunu tamamlamak istiyoruz. Esasında Teknoloji Transfer Ofisi'nin belli başlı hizmetlerini veriyoruz. Ancak organizasyonu tamamlanmış durumda değil. Bu organizasyonu da tamamlamak istiyoruz. Yakın gelecekteki yol haritamızdaki planlamalar bu şekilde.
Evet. Murat Bey, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Ben de
Balıkesir Teknokent hakkında yaptığınız çalışmanın hakkında çok detaylı bilgiler verdiniz. Ben kolay gelsin diyorum. İnşallah yakın zamanda yaptığımız yeni bir röportajda %100 doluluklardan bahsederiz. Hedeflerinize inşallah en kısa zamanda ulaşırsınız efendim.
Ümit Bey, çok teşekkür ediyorum. İlginiz, alakanız için. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, bugün Balıkesir Üniversitesi Teknokenti Genel Müdürü Doçent Doktor Murat Erhan Balcı ile birlikteydik. Balıkesir'i konuştuk, Balıkesir Teknokent'i konuştuk. Üniversitedeki dinamiği konuştuk. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize katıldığınız için teşekkür ederim. Hoşça kalın, iyi günler efendim.
Hoşça kalın.